Kısmetse olur, aşkın gücü başlıyor. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Ya this hey.
Gel beni al. Al beni lan. Gel beni al.
Ya this hey.
Gel beni al. Al beni lan. Gel beni al.
Merhaba, ben Aybike Çangal. 21 yaşındayım, sosyal medya fenomeniyim.
Rast getirsin. Bager abi, Allah razı olsun Bager abi. Bager abi, Allah razı olsun Bager abi.
Oha lan.
Allah işini rast getirsin.
Var ya şu TikTok çıktı çıkalı sokakta yürüyen dilenci kalmadı.
Karnım çok aç abilerim. Karnım açlıktan içeri geçmiş abilerim.
Allah razı olsun TikTok.
Ne olursunuz ekmek parası. Ne olursunuz ekmek parası abilerim, abilerim.
Hep önümüzü kesiyorlardı.
<laughs> İsmail abi, Allah razı olsun İsmail abi.
Vallahi ben de açım lan ben.
Hepsi abi, Allah razı olsun abilerim.
Akşama kadar çalışıyorum ama ben de açım.
Kusuruma bakmayın, hiç iyi değilim.
Varsa sen bana ver yavrum.
Evlilikten beklentim, kendime iyi bir eş, çocuklarıma iyi bir baba, bir oda dolusu kıyafet ve makyaj malzemesi. Benim yanımdaki erkek, ortamdaki en ilgi çekici erkek olmalı.
Merhaba, ben Cansel Ayanoğlu, 25 yaşındayım, estetisyenim. Bir erkekte aradığım şey yakışıklılık ve zeka. Tabii para olmadan da olmaz. Maddiyat benim için çok önemli. Adam gibi adam olmalı ve beni sahiplenmeli. Kıskançlığı severim.
Yaren Dağ ben, 24 yaşındayım, hemşireyim. Saygılı, vicdanlı, güçlü erkeği bu evde bulmaya geldim. Parayla saadet olur mu bilmem ama parasız olmadığı kesin. Parasız erkeği sadece annesi sever. Anneni babanı seçemezsin ama kayınpederini seçebilirsin.
Merhabalar, ben Tolga Kandemir, 24 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum, modellik yapıyorum, aslen İzmitliyim. Yanıma yakışacak birini arıyorum. Güvensizlik beni çok sinirlendirir, kıskançlığa da gelemem.
Merhabalar, Sedat Polat ben. 24 yaşındayım, rapçiyim, mahalle kültüründen geliyorum.
Beni sevecektin. Lanet olsun bu aşka, lanet olsun bu sevgimize. Seni doyuracaktım, koynuma alacaktım. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Sen beni böyle yapmasaydın seninle uzun zaman bir hayal kuracaktık. Ben o hayali hala düşünüyordum. Seni çok sevecektim hayatım. Hayatım Leyla.
Bu hayatı benimle paylaşabilecek, bana destek olacak, aynı zamanda beni zorlayacak birisine ihtiyacım var. O kişiyi burada bulacağıma inanıyorum.
Merhaba, ben Oğulcan Yılmaz, 26 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Kuyumcuyum.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Oturmaya kalkmasını bilen hanımefendi birini arıyorum. Umarım burada bulabilirim.